Ah! Ah!
Anlamsız kahramanlık oyunlarının buna yol açması utanç verici.
Omnitrix'i alamazsın Vilgax. Yapamayacağını biliyorsun.
Beni her yenişinde dönüşüm daha güçlü ve epik oldu.
Kevin, Gwen, çıkın buradan. Benim için endişelenme. Kendini kurtar evlat. Bu iş bende.
Dünyanın koruyucusu. Daha kendini koruyamıyorken arkadaşlarını ve gezegenini koruyacağını düşündüren şey ne? Belki de Omnitrix yetenekli biri tarafından daha iyi kullanılır. Senin gibi olmayan biri.
Bakalım oyuncakların olmadan nasıl yapacaksın?
Hayır, seni aptal. Aa.